El kavmu, sofiler, şegalehumul bezl, ellerindekini verirler. İşte Hazreti Şeyh'i gözünüzün önüne getirin. Çok açmadan bile hafif serpiştirerek gidelim. Tekkesinin kapısının önünde Muzaffer isimli dervişi elinde ekmeği tutar, bağırır değil mi? Ekmek isteyen yok mu? Aş isteyen yok mu? Yatak isteyen yok mu? Gelsin, gelsin, gelsin. Günde on binlerce insan dergahında ekmek yiye, aş yiye, misafir olarak yatıyorlar, kalkıyorlar. Ve icadur rahati lil halqi. Meşayihler, sofiler insanları rahat ettirmekle vazifelidirler. Gerçekten yani sizden bir ricam Allah rızası için, benim için değil. Buradan gittikten sonra bir bilgisayardan bir yerden Osmanlı devrinde tekkelerin fonksiyonu ve vazifesi nedir? Allah rızası için bir araştırın. Tamam mı? Tekkelerde ne yapılırmış? Kimler beslenirmiş? Kimler barındırılırmış? Hangi sosyal etkinlikler yapılırmış? Baktığı zaman göreceksiniz ki bütün fakirin, fukaranın, muhtacın, yolcunun, acın, açığın, hayvanın bile ihtiyacının karşılandığı birer hizmet yuvaları. İnsanların rahatı için sofiler çalışır. Nehabune yağmalarlar ve habune verirler. Nasıl? Yenhabune min fadlillahi azze ve celle. Allah'ın fadlından toparlarlar ve rahmetinden ve yehabunehu lil fukarai, ellerindekini fukaralara tasadduk ederler. Şunu unutmayın. %100 anlamında değil ha. Tamam mı? Bir Hazreti Şeyh'ten örnek alacak olsa ya da Ebu Hanife'den örnek alacak olsak, Ebu Hanife malının %100'ünü vermedi. Ticaret yaptığı malı elinde kalıydı. Gelen karıyla, yani ana sermayeyi tutuydu elinde. Gelen karının hepsini, bak bir parçasını değil ha. Gelen karının hepsini ilim talebelerine, fakire, fukaraya, Hazreti Resulullah'ın ehl-i beytine verirdi. 400 talebeyi okudu Ebu Hanife. Yemekleri, içmekleri, giymeleri, elbiseleri, sakallarının tarağına kadar, ayakkabılarına kadar alıydı. Fakir talebelerinin burs dediğimiz şey var ya, fakir talebelerin ailelerine her ay düzenli olarak yardımda bulunuyordu ki o talebeyi anası babası şeyden almasın, medreseden almasın. Ehl-i Beyt'e Cafer-i Sadık gibi diğer Ehl-i Beyt'e elindekinin fazlasını verirdi. Hazreti Şeyh daha keza ticaret yapıyordu, kazancını fakire, fukaraya, muhtaca verirdi. Günde 1500 tane Hazreti Şeyh koyun kesiydi dergahında misafirler için. Ya bu nasıl, bu bitmez mi? Bitmez. Ya hiç mi bitmez? Bitmez. Vermekle fakir olunsaydı Hatem-i Tay fakir olurdu. Ama Rabbil Alemin verene neyi vaat etmiş? Yani biraz kafayı otursun diye bunu açacağım. Verene neyi vaat etmiş? 1'e 10 vereceğini vaat etmiş. Hazreti Şeyh 1500 verirse Rabbil Alemin ona 15.000 koyun gönderir. Men amile salihan felehu aşru emthaliha. 10 kat. Bir tanesi bir şeyha demiş ki ya siz binlerce misafire yemek yedirirsiniz. Yani bir Şeyh Seydan'ın zamanını düşünün mesela. Günde 3000 misafir Serdahli'ye geliymiş. 3000 misafir. Develerden o zaman gelilermiş. Katırlardan, merkeplerden, yürüyerek, trenden gelilermiş batı taraflarından. Günde 3000 kişiye yemek verilmiş. Sabah, öğle, akşam hiç eksilmemiş. Ya böyle olur mu? Nereden getiriyor kardeşim? Allah bereket koyuyor. Bakın Kur'an-ı Kerim'den örnek getirir. Malını Türkçesinden gidin. Malını Allah yolundan infak edenin durumu tarlaya atılan bir habbe buğdaya benzer. Bir